Zaten doğal olmadan estetiği yapabilmek pek mümkün değil. Bunun dışında bir cerrahi var. Doğal ürünlerle, doğal yağlarla, uçucu yağlarla, doğal besinlerle estetiği destekleyebilmek mümkün mü? Evet, mümkün. Mesela fitoöstrojen içeren keten tohumu yağı, avokado, nar çekirdeği, nar suyu veya nar çekirdeği yağı fitoöstrojen açısından çok zengin olduğu için mesela bu yağlarla göğüs bakımı yapıldığı zaman ciddi bir anlamda göğüs dokusunda bir iyileşmeye katkı sağlayabildiğini görebiliyoruz. Bu anlamda böyle sentetiklerle göğüs büyütmek yerine bu doğal fitoöstrojen içeren yağlarla göğüs bakımı yapmak bu anlamda tabii çok büyük bir etki görülmeyecektir. Ama ciddi bir etkisi hem dolgunluk hissi veren hem bir iki beden göğüs dokusundaki yağların desteklenebilmesi ve dolgunluk hissi vermesi, bir iki bedenin göğsün büyümesi söz konusu olabilir. Dolayısıyla bu anlamda insan sağlığı bence estetikten de daha önemlidir. Önce sağlıklı bir metod ile estetik açıdan insan hayatına katkı sağlayabilirse bunun daha doğru bir model, bir yöntem olabildiğini düşünüyorum. Eski reçetelerde buna ben rastladım. Mesela göğsü büyütmek için bal mumu ile nar çekirdeğinin yağıyla yapılan bazı çalışmalar olduğunu eski kitaplarda fark ettim ve bu anlamda ciddi başarılı olabildiğini tavsiye ettiğim insanlarda bunu gördüm. Evet, gerçekten göğüs dokusunda bir büyüme ve daha dokuda daha bir diri bir cilde sahip olabildiklerini söyleyebiliyorlar. Doğal olmak şartı ile bunları tavsiye edebilirim. Ama bunun dışındaki estetik açıdan kimyasallara girip sırf estetik açıdan kendini destekleyecek diye zararlı şeylere maruz kalmak doğru bir şey değil.